Selamünaleyküm arkadaşlar. Bursa Kuş Pazarı tavuk bölümündeyiz. Bol bol egzotik hayvan mevcut. Şöyle bakalım. Bülent'cim yavaş. Horozun da maşallah var. Seramalar. Ay maşallah. Hint horozu. Evet. Meydan oku. Fena erkek. Bunlar sultanlar. Tavuk. Deniz horozu. Tavuğu da çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Renge bak. Mavi yumurtlamış arkadaşlar. Taze. Civcivler. Tavşan. Ataks. Çok yumurtlayan tavuklar. Öbürleri red çiftler. Tavşancıklar. Ay maşallah. Kedi lop tavşanlar. Maşallah var. Horoza bak. Ey maşallah.
Beni niye aramıyor, beni arıyor?
Çift tavuklar. Bunlara özellikle bakalım. Envai çeşit mevcut. Deniz horozu. Bıldırcın. Horozcuklar. Civcivi de olmazsa olmazlar. Ay maşallah.
Evet buyurun.
Adam.
Gel gel.
Tavşancıklar. Bülent bulmuşsun gömüyü. Aa bu Charlotte. Maşallah. Bu Charlotte ya. İyi mal iyi para.
Bedava.
Maşallah. Maşallah. Sahibinin emeğine sağlık. Bir tane de şurada var. Gel hacı bir yan tarafa. Tavşancıklar. Kaç para abi tavşanlar? Maşallah. Hindi yavruları. Keklik.
Abi çok ezersen
Kınalı keklik. Aha. Kanka ne haber? Ay maşallah. Gel biraz da burada yuvarlanalım. Nereye gidiyorsun dostum? İpini koparmış kaçmış. Gidemedi. Oo zibrit. Renkteki güzelliğe bak. Yok dişi. Horozcuklar, efeler. Allah. İspençler. Çekilin bakalım ha. Ay maşallah. Brahma. Civcivler.
Var abi var. Etlik aybara var abi. Etlikçiler, aybaracılar.
O kazlar var. Bülent'ciğim şunlara bir göz atalım. Maşallah. Hayırlı işler abi.
Eyvallah abi, sağ olsun.
Bunlar Kıbrıs ördeği mi geçiyor?
Moskov. Amerikan ördeği, diğer birisi Moskov.
Bunlar uçabiliyordu değil mi?
Tabii uçar abi. Bunlar uçar. Yumurtayı yapar, gurkaya atar. Yavrusunu alıp geri döner çiftliğe.
O kadar akıllılar.
Tabii.
Hayvan işini biliyor.
Çakaldan, tilkiden saklanır onlar.
İşi biliyor yani.
Evet.
Profesyonel. O kazlara bak. Kazların fiyatları nasıl şimdi? Erkek kazlar.
120-130 o civarda değişiyor abi.
Maşallah. Bunlar rahat 4-5 kilo gelir.
Burada kaç tane erkek var ya?
2,5 ile 4,5 kilo arası değişiyor. Abi tam net sayısını bilmiyorum.
Bunlar da güzel maşallah. İyi bakmışsın.
Eyvallah abi.
Emeğine sağlık. Kilo gel devam. Hop.
Kesilmiş versiyonu. Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey değil, 100 lira 120 lira. Civcivler. Kaz bilikleri. Bilikleri gördün mü bilikleri? Bunun da rengi çok güzel. Geldim. Bu da deniz horozu.
Geçen bu da 1000 lira istiyor.
Oy maşallah.
8 aylık bu şey.
Kuzu mu bu be? Maşallah maşallah.
Baba şimdi bir dişi bir erkek alsa kaça olur?
Dayı şunu bir kucaklasana bir görelim be. Tutsana bir de. Ay maşallah. Büyüklüğe bak. Dayı bir kucakla bir bakalım mı? Okkalı mı? Ay maşallah maşallah. Dayı yerinden kaldıramadı tavşanı.
Ne var?
Dayı yerinden kaldıramadı. Evet. Atarlı giderli ring savaşına geldik. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Kavga yok, tamam. Biri süs biri eşek kadar. Hayır hayır, dövme dövme. Sopayı yedim buraya geldin hadi. <laughs>
Taze günlük tatlılar geldi. Çıtır çıtır lezzetli tatlılar buyurun.
Civcivlere geldik.
Benim gelinim korkuyor ben. Benim gelinim korkuyor, korkuyor maşallah. Hani öpeyim mi ben bunu bak? Öptüm.
O da öpecekmiş. Aferin sana. Hiç kaçırmam Joe.
Ben sev akşama kadar sev. Buyur abi.
Evet arkadaşlar. Oo, Brahma'ya bak. Maşallah. Burada da değişik türler var. Peki.
Bıldırcınlar.
Keçiler ne kadar abi?
Hindi. Çeşit çeşit maşallah.
Ustam akşama çıkar mıyız internete? Şöyle çek güzellikleri çek ustam.
Seni özel seni buldum oğlum. Seni buldum oğlum.